Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şeyleri izleyeceğiz telefondan. Şeyleri, sihirbaz güçlerini. Hadi gel izleyelim.
Arkadaşınıza yapabileceğiniz 10 basit sihir numarası.
Hatta arkadaşlar ben bunu şeye buldum he.
Bu hayatta en dikkat çeken insanlar arkadaşlarını şaşırtmayı başaranlar olmuştur.
Ben bunu internette buldum.
Siz de arkadaşlarınızı şaşırtmak için sihir numaraları arıyorsanız bu video tam size göre.
Çünkü
Bu sihirbazlık numaralarını öğrenirken hem eğlenecek hem de çevrenizdeki kişileri şaşırtabileceğiniz sürprizler yapabilirsiniz.
YouTube'da bunlar yoktu arkadaşlar. Onun için böyle ara ara izletme yapıyorum.
Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Ama beni de beğenme yes yapın.
İşte arkadaşınıza yapabileceğiniz 10 basit sihir numarası. 10 numara. Kaşıkla para kaybetme.
Bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Kaşıkla para kaybet.
İllüzyonistlerin en sevdiği illüzyon malzemelerinden biri bozuk para, bir diğeri ise kaşıktır. Bu iki malzemeyle ayrı ayrı birçok numara vardır. Ama ikisinin birden kullanıldığı bu gösteri yeni bir sihirbazlık denemesidir. Oldukça basit ve etkileyici olan bu gösteriyi siz de evde yapabilirsiniz. Püf noktası ise illüzyon yaparken izleyicilerin illüzyon yapan kişinin burnunun dibinde durmaması.
Arkadaşlar bunun şeyi var. Göz yanıltması var. Bak diyorlar zaten göz yanıltmasına. Şey yapıyor göz yanıltması. Acaba nasıl göz yanıltması? Tamam.
9 numara. İp kesme numarası.
Böyle kolay numaralar yapabilir ama insanlar nasıl
Fazlasıyla basit ve uygulanışı çok kolay bir gösteri yapmak ister misiniz? Bu sihirbazlık gösterisinde ipi herkesin gözünün önünde kesiyorsunuz ve ip tek parça olarak karşınıza çıkıyor.
şeyleri yapıyor?
Hilesi çok basit. Elinizde gizlediğiniz başka bir kısa ip sayesinde numaranızı başarılı bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Onlar nasıl geri dönüyor yani mesela?
Herkes sizin o ipi kestiğinizi düşüneceği için sakladığınız ipin farkına hiç varmayacaklardır.
Mesela YouTube'da diyelim. YouTube'dan peki nasıl internete geçiyor? Mesela internetten de nasıl Telefex'e geçiyor?
8 numara. Camdan para geçirme. Cam masadan para geçirmeyi duyunca biraz zor olacağını tahmin edebilirsiniz. Fakat bunun da çok kolay bir hilesi var. Hileyi de videoda açıklayarak gösteren usta sihirbaz eline bir madeni para sıkıştırıp bu gösterisini parmağının altındaki mıknatıs ile tamamlıyor.
Mıknatısla yapıyor bunu. Ben biliyorum, mıknatısla.
Bu hilede seçtiğiniz iki para da aynı olmalıdır.
Bak demiştim ama. Demiştim, gördün mü?
Bir tanesini sol avucunuza saklarken diğerini de sonradan mıknatısa yapıştırmalısınız.
Demiştim. Vallahi bak billahi demiştim.
Seçtiğiniz paranın mıknatıs tarafından çekildiğinden emin olun.
7 numara. Suyu hapseden kutu hilesi. İşte size hazırlanışı ve uygulanışı itibariyle çocuk oyuncağı bir hile daha.
Bunu biliyorum. O kutunun içine çorap koyuyor.
Bu gösteriyi yapmak çok kolay.
Suyu döküyor.
Arkadaşlarınızın aval aval bakışlarını izlemek ise çok eğlenceli olacak.
Çorap dökülmüyor.
Videoda kağıttan yapılmış bir kutuya bir bardak dolusu su boşaltacak ve kutu
Yani ıslaklık dökülmüyor oradan. Ama